Şöyle en irisinden başlayalım. Bir tane güzel boy yengeçimiz var. Şimdi yengeç nasıl yenir, nasıl temizlenir? Biraz sıcak maalesef şu anda. Önce en güzel kısım şu kıskaçların olduğu kısım ama aşırı sıcak. Şöyle yapayım. Bunun kıskacını kopartacağım. Kaynar sudan çıktığı için inanılmaz derecede sıcak şu anda. Hı. Kıskacını kopardık. Bakar mısın nasıl gözüküyor? Şimdi bunu yemek için kabuk kısmını yiyemezsin. Böyle ufak bir taş buldum. Bu taşla bunu böyle hafif hafif çatlatacağım, kıracağım ve içinden etini çıkaracağım. Benim en sevdiğim deniz ürünlerinden birisi yengeç ama Havva bunu ilk kez yiyecek. En çok onun nasıl bir tepki vereceğini merak ediyorum. Şu kısmı sana bırakacağım. Şimdi gel bakalım, burayı senin tadım yapman gerekiyor.